Evet, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu efendim yeni sınırları açıklamış. Açlıkta mıyız yoksa yoksullukta mıyız? Bu tabloya bakarak karar vereceğiz. Hemen söyleyeyim sizlere, açlık sınırı asgari ücreti yani 17.002 lirayı 3.774 TL aşarak 20.776 liraya yükselmiş durumda. Yoksulluk sınırı daha da büyük bir facia. 62.302 liraya çıktı. Yani şu sınırı tutturuyorsanız şanslısınız, yoksullar grubundasınız. Ama şunu bile tutturamıyorsanız maalesef açlık sınırına varmış bulunuyorsunuz. Gelin detaylara hep birlikte bakalım.
Şimdi birileri çıkıp aç kaldık diyor. Ya vicdansızlık yapma. Ne aç kaldın ya? Aç kalan falan yok.
Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan aç kalan falan yok diyerek ekonomik darboğazı kabul etmese de bağımsız kuruluşların yaptığı araştırmalar farklı bir tabloyu gözler önüne seriyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Ar-Ge birimi KAMU-AR'ın açıkladığı açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasına göre açlık sınırı asgari ücreti 3774 TL aşarak 20.776 liraya yükseldi. Araştırma Türkiye'de yaşanan derin yoksulluğu gözler önüne serdi. Açlık sınırı Temmuz'da bir önceki aya göre 202 lira daha artarak 20.776 liraya kadar yükseldi. İktidarın yılın ikinci yarısı için zam yapmaya yanaşmadığı asgari ücret açlık sınırının 3.774 lira altında kaldı. 12.500 liraya çıkarılan en düşük emekli aylığı ise açlık sınırının ancak %60'ını karşılıyor. Yoksulluk sınırı ise Temmuz'da 885 lira artarak 62.302 liraya yükseldi. Ankara'da en fazla alışveriş yapılan marketlerden derlenen fiyatlara göre dengeli beslenebilmek için et, balık ve yumurtaya aylık olarak harcanması gereken tutar Temmuz'da bir önceki aya göre 26 lira arttı. Yıllık olaraksa 2449 lira artarak 5995 liraya yükseldi. Kuru bakliyat için aylık yapılması gereken harcama önceki aya göre 10 lira. Geçen yılın aynı ayına göre ise 163 liralık artışla 432 lira oldu. Araştırmaya göre 4 kişilik bir ailenin gıda dışındaki gereksinimlerini yoksunluk hissi duymadan karşılayabilmesi için gereken harcama tutarı da Temmuz'da 41.526 liraya kadar çıktı.